Sadece Kahramanmaraş'ta değil 11 ilde olduğu için dedim ki hanıma 5 yıl 10 yıl sürer bu. Allah razı olsun, devletimiz güçlü yapar ama süre alır. Bu sürede yapılacağını ümidim yoktu. Toplam bir yılda güvenilir, oturulabilir durumda şu an.
Zemin etüdü ve hesapları doğrultusunda binaların altında binlerce kazı imalatı yapıldı. Yine üst yapıda yapım yöntemi olarak tünel kalıp sistemi kullanıldı. Zemin güvenli bir hale getirildi.
Çok şükür bir yuvam oldu, bir çatım oldu.
Eski Ebrar sitesiyle yeni oluşan bu projemiz arasında hem yaşam alanı olarak hem kalite olarak hem güven olarak tamamen 180 derece farklı diyebiliriz.
Sanki tekrar birleşeceğiz, tekrar aynı kasabamızı bize kurulmuş gibi hissediyorum.
Ben bu kadar güzel olacağını tahmin edemiyordum. Hani bu kadar güzel yapacaklarını, çevre düzenlemesi olsun, yeşillendirme olsun, güzel yapmışlar. Ellerine emeklerine sağlık.